Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, ülkemizin son elli yılı P K K'nın ülkemizin doğusunda Kürdistan devletini kurmasına dair eğilimlerini duymakla geçti. Bir elli yılı da Amerika'nın, İngiltere'nin, İsrail'in bu ülkenin toprak bütünlüğü üzerinde emellerinin ve planlarının olduğunu ve aynı doğrultuda Rusya'nın da sıcak denizlere inme eğiliminde oldu. Bu yüzden de Türkiye'nin iyi bir noktaya gelmemesini istediğine dair cümleler duyarak geçti. Bunlar elhak doğrudur. P K K bir Kürdistan devleti istiyordur. Aynı şekilde Amerika'sından İngiltere'sine, İsrail'inden Rusya'sına, Avrupa Birliği'nden Çin'e kadar bu ülke üzerinde plan olan herkes bu toprakların onların istediği şekilde yönetilmesini elbette istiyordur. Ama artık ben kendi nezdimde böyle düşünüyorum. Doğrusunu yanlışını artık ileriki zamanlar gösterecek. Bunlar bu toprak bütünlüğü üzerinde planlarından daha ziyade bu toprak bütünlüğünü yöneten iktidarın, fikir yapısının, ideolojinin onların istediği şekilde olmasını istiyorlar. P K K da artık bir Kürdistan devleti istemiyor. Onlar da artık meclisteler çünkü. Onlar kendi ideolojilerini, bu ideolojinin adına siz ne diyorsanız Marksist, Leninist bir yapımı dersiniz. Ya da onların halka, Kürt halkına en azından böyle e, lanse ettikleri Kürtlerin egemen bir yapıda olması mı dersiniz? Bunu istiyorlar. Yoksa onlar da biliyorlar ki Kürdistan devleti kurduklarında bugün Ermenistan'ın düştüğü duruma, yani et dört tarafı deniz, par, kara parçasıyla çevrili, elektriğin bile her tarafa bağlı olmadığı bir şekilde başka ülkelerin boyunduruğu altında yaşayacağı bir pozisyonda olduğunu onlar da biliyorlar. Amerika'da, İngiltere'de, İsrail'de bu ülkenin ne kadar geniş olur ve benim fikir yapımda yönetilirse daha iyi olacağını onlar da biliyorlar. O yüzden onlar artık bu ülke üzerinde jeopolitik olarak da, sosyolojik olarak da, Türkiye'nin Müslümanlar nezdindeki itibarı olarak da bölünmüş ve parçalanmış olmasını istemiyorlar. Hiç kimse yarıya bölünmüş bir Türkiye'nin Müslüman halklar nezdinde itibarı olmayacağını e, biliyordur. O yüzden bölünmesini istemez. Nüfusunun kırk milyona düştüğü bir ülke kimse itibarı almayacak. Ama seksen beş milyon ama Amerika'nın istediği kafada yönetilirse eğer, o zaman itibarı alınır bir Türkiye olur. Konumuz vatanımızın bütünlüğü ve parçalanmazlığı falan filan değil kardeşlerim. Bunlarla bizi aslında getirdikleri nokta onların istediği nokta oldu. Biz artık Türkiye'de heterojen bir yapıya sahip olduk. Doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi bölgesel olarak bölündüğümüz gibi iller arasında da bölündük. Aynı bölgenin içerisinde İzmir ile Afyon'u farklı düşünüyor artık. İstanbul'u ile Tekirdağ farklı düşünüyor artık. Trabzon ile Rize'si farklı düşünüyor. Geçtim bölgedeki ilin içerisindeki insanlar farklı düşünüyor. Çaykara ile Akçaabat farklı düşünüyor artık. Tonya ile Of farklı düşünüyor artık. Geçtim bunu kardeşlerim. Artık bir evin içindeki insanlar da farklı düşünüyor. Baba ile oğul, kızla anne farklı düşünüyor.
Artık biz fiziksel olarak değil ama zihinsel olarak fazlasıyla parçalara bölündük. Oysa bizim olaylar nezdinde, ana umdelerde aynı düşündüğümüzü, düşündüğümüzü kim inkar edebilir? Biz aynı düşünüyoruz. Anasıyla kızıyla, babasıyla oğluyla, Müslümanıyla Kemalistiyle, sosyalistiyle komünistiyle, seküleristiyle kapitalistiyle bu ülke nezdinde iyiliğini isteyen herkes cümleye aynı cümlelerle başlıyor. Belki sonuçları farklı oluyor ama aslında biz aynı şeyleri istiyoruz. Ya hepimiz bu ülkenin ileri medeni seviyesine çıkmasını istemiyor muyuz? Ekonomik seviyemizin ileriye gitmesini istemiyor muyuz? Gayri safi milli hasılamızın üst seviyede olmasını istemiyor muyuz? Eğitim seviyemizin, sağlık seviyemizin, adalet seviyemizin ileri seviyede olmasını istemiyor muyuz? Nasıl oluyor da biz aynı şeyleri isterken bu kadar kavga edebiliyoruz? Nasıl oluyor da aynı cümleleri, aynı kelimelerle cümlelerimize başladığımız halde cümlelerimizin sonunda yaka paça birbirimize kavga edebiliyoruz? E biz ana umdelerde birleşmiyor muyuz? Neden bu kavga? Neden bu kadar kutuplaşıyoruz biz? Neden herkesin adaletten, eğitimden, ekonomiden anladığı şey bu kadar farklı olabiliyor? Çünkü kardeşlerim biz kronik hastalıklara yakalandık. Şimdi Peygamber aleyhissalatü vesselam Risalet görevi ona geldiğinde, peygamberliği aldığında dönüp müşriklere, Mekke'ye inip müşriklere kötü şeyler mi söyledi Allah aşkına? Yani onlar ne söyledi onlara? Hırsızlık yapmayın, zina yemeyin, yapmayın, hırsızlık yapmayın, içki içmeyin, kumar oynamayın, faize bulaşmayın, diri diri kız çocuklarını gömmeyin, yalan konuşmayın, akrabalık bağlarını koparmayın. Hepsi iyi şeylerdi. İçlerinde bir tane kötü bir şey yoktu ama müşrikler bu kadar iyi şeye karşı çıkıyorlardı. Çünkü kronik bir rahatsızlık vardı ortada. Şimdi biz Müslümanlar olarak onların istediği şeylerin hepsini aslında istiyoruz biz neredeyse. Ya biz de hayvanlara eziyet edilmesin istiyoruz. Biz de bu ülkede kadın cinayeti işlenmesin istiyoruz. Biz de bu ülkede yolsuzluk olmasın, rüşvet olmasın istiyoruz. Biz de bu ülkede hırsızlık olmasın istiyoruz. Biz de bu ülkede kimsenin karısına kızına dokunulmasın, zina yapılmasın, yürüyecekler, gelecek neslimiz zina mahsulü olmasın istiyoruz. Biz de faiz olmasın, kimse sömürülmesin. Faiz olduğu sürece bu ülkede faiz lobisinin, faizin ağababalarının kazanmasından başka bir işe yaramadığını biz de söylüyoruz. Biz bu ülkede kumar oynanmasın, piyangonun millisi milli olmayan her türlüsü yasaklansın istiyoruz. Bunlar bir şekilde insanları sömürü aracı olduğunu söylüyoruz. Bu ülkede trafik kurallarına uyulsun istiyoruz. İçkili araba kullanılmasın, insanlar içkili dolaşmasın, akılları başlarından gitmesin istiyoruz. Kötü şeyleri mi istiyoruz? Yani o ayağa kaldırıyorlar ya bazen ülkeyi. İşte siz özgürlüklere karşısınız.
Ya argo tabirle söyleyeceğim. Ulan biz kötülüğe karşıyız. Yani sen nasıl oluyor da içkinin iyi bir şey olduğunu savunabilirsin? Ya aklın başından gitmiyor mu senin içki içtiğinde? Bu ülkede işlenen cinayetlerin çoğu içki yüzünden olmuyor mu? Bu ülkede arın, namusun kalmamasının nedeni adına özgürlük dediğimiz ve zina diye isimlendirdiğimiz ama sizin flört dediğiniz şeylerden dolayı olmuyor mu? Ya aynı şeyi istemiyor muyuz biz? Faiz iyi bir şey mi Allah aşkına ya? Ya sen sömürülüyorsun Kemalist kardeşim. Sen sömürülüyorsun komünist, kapitalist, aklına ne geliyorsa sonundaki istin ne olursa olsun sen sömürülüyorsun. Senin payından çalıyorlar. Hırsızlık senin istemediğin bir şey olduğunu söylüyorsun ama sen yapıyorsun bunu. Aklı başında olan, günlük yirmi sayfa on sayfa Kur'an okuyan, bu Kur'an'ı anlamak için bir çaba sarf eden, teheccüde kalkan, kuşluk kılan, evvabin kılan insanlar, hatalar ve günahları olan insanlardır. Ama hiçbiri bu saydığım şeylere razı değildir. Onlar israfa karşıdırlar. Onlar rüşvete, yolsuzluğa karşıdırlar. Onlar işin ehline değil de kendi ehline verilmesine de karşıdırlar. Kendi ehline verildiğinde buna karşıdırlar. İşin ehline verilmesini isterler. Onlar devlette liyakata önem verirler. Sadakata değil. Devlete sadakat gösterilsin isterler ama kişilere sadakat üzerine devletin sadakate zedelenmesini istemezler. Bu ülkede kardeşlerim Müslümanlar ehliyeti ister, liyakati ister. Bu ülkede Müslümanlar hayvanlara eziyet edilmesin ister. Bu ülkede Müslümanlar faiz işletilmesin ister. Ya biz kavga etmememiz gerekiyor. Tarih meseleleri, ikinci meseleleri, üç, dördüncü meseleleri bir kenara koyalım. Bizim anlaşabiliyor olmamız gerekiyor. Eğer kronik bir hastalığa yakalanmadıysa, bunlar eğer bunlara karşı çıkıyorsa bir adam, işte o müşriklerin zihniyetine sahip. Peygamber aleyhissalatü vesselam kadar nazik, onun kadar dini iyi tebliğ edecek kimse yoktu ama ona bile karşı çıkıldı. Şimdi de Müslümanların bu haklı taleplerine karşı çıkılıyorsa ortada büyük bir kronik rahatsızlık vardır. E bunları ortada bir çözüm önerisi sunmadan bu kadar durum tespiti yapıp e, kapatacaksak videoyu bir anlamı olmaz. Bunları şundan anlattım kardeşlerim. Biz bu adamlarla beraber bizim Rabbimize, peygamberimize, dinimize, dini değerlerimize, kutsallarımıza hakaret etmediği sürece oturup tartışmayalım. Bunlarla bir masa etrafında oturup fikir teatisinde bulunmamıza falan gerek yok. Eğer gelip bizimle konuştuklarında bizim yapacağımız şey onları bu ana umdelere çağırmak. Bizim de onların iddia ettiği şeyleri aslında istemediğimizi söylemek. Hırsızlığı istemediğimiz, zinayı, kumarı istemediğimizi, bizim de yolsuzluklara karşı olduğumuzu söylemek. Ama onlar tek devam edecektir bu işe. Ama en azından biz Allah nezdinde tebliğimizi iyi bir şekilde yapmış oluruz. Yoksa onların ilah diye kabul ettiklerini, kendi değerlerini ilahlaştırmalarına karşı kuracağımız cümleler onların küfrünü daha fazla artıracaktır. Biz de insanların küfrünü değil de imanı daha fazla artırmak için buralardayız kardeşlerim. Allah'a emanet olun.